Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte güzel bir oyun GG bölüm 3'ü çekiyorum arkadaşlar. Semih bu kadar bir şeyler inşa etmiş. Ben de ona yardım ettim. Her neyse arkadaşlar. Bugün sandık düzenlemesi yapacağım. Ve envanterim çöplük. Onun için birazcık envanter düzenlemesi vesaire yapacağım. Benim bir tane şalkırım var. Yaklaşık 2 yıl sonra açtım. Bayağı zaman geçti. Her neyse arkadaşlar. Şimdi ben pazarda 2-3 tane daha eşya eklemek istiyorum. Bir de ziyaret oluşturdum ben. Şimdi şunu şöyle yaptıktan sonra bir tane ne satacağız? Ne satacağız? Ne satacağız? Heh, şundan. Şunu 10 gönder gitsin. Tamam, bunu sattık. İçine atalım hemen. Bir tane şimdi ben şey satmayı planlıyorum ama bunu da hemen şöyle satalım. Bunu 10.000. 10.000'e bunu da satalım. Elden çıkartıyorum. Zaten kırılıyorlar. Adamları böyle kandırıyoruz. Ben gidip birazcık şey alacağım. Chest alayım aşağıdan. Bakın buralarda böyle eşyalar falan filan bırakmış. Semih. Hazırı büyüteceğim birazcık da bugün. Alayım seni de kanki. Zaten dolu. Lan. Bunlar nereden çıktı oğlum? Tövbe tövbe. Sen yardım et yarabbim. Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor yine, tövbe. Her neyse arkadaşlar, bunlar benim ilk ada yaptığım zamanlardan kaldı. Her neyse. Hepsinin üstüne birer tane tabela atıyorum. Sonra arkadaşlar bunları satmak için şunları alıyorsunuz. Şunun üstüne basıyorum ben. Hoca satacağım. Neden lan?
Bunu neden satamıyorum lan? Oyunda sıkıntı oldu arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar, bir sıkıntı oldu. Bekleyebilir misiniz acaba? Heh. Bunu da bunları böyle satabiliyoruz. Yani 10.000 diyeceğiz zaten. Arkadaşlar şöyle. Tamam, bunu böyle bırak. Sonra al şunu. Sat. Bunlara ne satak? Şuradan 3 tane ayarlasam. Tamam. Tamam, böyle güzel oldu. Tatlış bir pazarımızı bıraktı büyüttük. Arkadaşlar böyle ben birlikte karpuz farmımı büyüttüm. Bakın şuna. Bunlar baya baya böyle büyümüşler. İyi. Ben şunu şöyle bir toplayayım. Gitti. Gitti gitti gitti.
Elmas bloğu çok önemli. Ve pahalı. Neden? 10.000 GG. Bile o. Neredesin lan? Aldım. Burada böyle AFK kalacağım. Başka türlü çünkü çalışmıyor. Anlayacağınız. Benim şu suyu almam gerek ya. Çünkü zaten orada cobblestone kazmıyorum. Cobblestone kastığım yok yani. Neden boşu boşuna duruyor, ben onu anlamadım. Çünkü sen demir aldım yeter. Kova yaptım bir tane. Bir tane daha kova yapayım. İki tane kova. Neden diye soracak olursanız. Arkadaşlar çünkü zaten bunların bir tanesini aldım. O su benim hayatımı kurtarıyor. Hayır. Seni alıyorum. Yukarı taşıyacağım valla, şu şey farmını yukarı taşımayı planlıyorum. Şuraya bir yere koyarım. Arkadaşlar şimdi bir sınırsız su farmı yapmayı planlıyorum. Ama olmuyor. Bir tane su gerek ya. Yok mu lan su? Arkadaşlar su bulamıyorum. Ben nasıl susuz yaşıyorum lan? Karpuzun suyunu sıkıp içsem. Her neyse arkadaşlar biz şurada diğer eşyalar da burada. Nedense bundan hiç haberim yoktu. Bende de var. Arkadaşlar şimdi ben bunun içine şöyle bir düzenlememize başlayalım. 1, 2, 3 başladık. Kılıcımı buraya atacağım. Elmas bloğumu. Yemeğim zaten bunun içinde var. Setimi koydum ben. Sonra arkadaşlar bunun içine yayımı atacağım. Yedek bir kazmam var burada.
Sonra arkadaşlar küreğim geliyor. Şunları şöyle yerleştirelim. Bir tane baltam var. Şöyle, şöyle, şöyle. Çapımızı da unutmadık. Bir tane içine olta bırakıyorum. Atacağım zaten sonra. Bunun içine şuraya bloklarımı atacağım. Şunu atacağım. Kalkanım. Ender gözü. Arkadaşlar şu anda bu şekilde bayağı iyi bir şey oldu. Ender gözü bir tane daha varmış şu anda. Onu da şuraya atayım. Şu elması alacağım. Yani şunları şöyle birazcık daha yakınlaştırsam. Tamam oldu. Bayağı şu an arkadaşlar bakın bu şekilde bayağı güçlü bir şeyimiz var. Yanıma arkadaşlar. Ben bugün adayı büyüteceğimi söyledim. Ama arkadaşlar taşla büyütemeyeceğim. Onun için toprak kullanacağız bugün. Bakın şimdi arkadaşlar bayağı şu an bu şekilde güzel. Şimdi arkadaşlar madenler diyor. Ne oluyor lan? Hı. 20 tane elmasımız var. Ben bunları alacağım. Güzel. Ha, burada dursun. Şundan şuraya geliyoruz. 20 tane elmasım var dedim. Bunu atıyorum. Lav ve su şimdilik benim envanterimde dursun. Şu ikilisini atacağım. Şuraya. Demiri attım. Değerli eşyaları. Şunu. Bunu atalım. Şunu alayım ben. Eşyalar. Bunu buraya atıyoruz. Ok alıyorum. Şu oltaya attım. Şunu da attım. Tamam oldu. Şu an arkadaşlar bayağı bayağı envanterimi temizledim. Oldu. Şu an tam oldu. Pek güzel oldu. Şimdi ben şunun içine koyacağım. İçinde zaten küçük bir şeyim var. Şöyle gördüğünüz üzere. Yedek eşyalar bulunuyor. Şunu da atıyorum. Lan. Bakayım. Şunu at, şunu at. Bunu da atıyoruz. Tabii ben yemek bende kalsın. Arkadaşlar şu an hazır. Bayağı güzel oldu. Arkadaşlar şimdi adayı büyütmeye başlayabiliriz. Onu sonraki videoya atmayı planlıyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. İsmail Kalkan, Furkan Balcı gibi kanallara abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.